Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün elimde iki tane komşumdan aldığım beyaz sardunya çeliği var. Bunları dikimini gerçekleştireceğim. Saksım hazır. İki tane çelik var elimde. Beyaz renkli. Yerli tür olduğunu düşünüyorum. Bu çelik bayağı bir uzun. Bunu ikiye böleceğim. İkinci bir tane daha çeliğim var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunları bir gece önce suda beklettim. Biraz köklenmesine yardımcı olması için. Toprak karışımım hazır. Burada daha önce tohumdan çimlendirmeye çalıştığım çiçeklerim var. Hüsnü Yusuf çiçeği, sarı ve beyaz papatya. Hemen yan tarafında karanfil ve kadife çiçeği tohumlarını ekmiştim. Onların da büyümesi gerçekleşmeye devam ediyor. Burada da nergis çiçeklerim var. Nefis kokuyorlar. Sardunya yetiştirmesi gayet kolay arkadaşlar. Çeliğini aldıktan sonra toprağa yerleştirdiğiniz zaman çok kolay bir şekilde kökleniyor. Toprak karışımını daha önceden hazırlamıştım. Saksıya yerleştirdim. İçinde biraz perlit var, bahçe toprağı, bolca torf ve biraz da yanmış hayvan gübresi var. Bu çeliği ikiye böleceğim. Bayağı uzun çünkü. 3 tane kök elde etmiş olacağım bu şekilde. Çelik gördüğünüz gibi oldukça uzun. O yüzden bunu ikiye böleceğim bıçak yardımıyla. Hem video çekmek hem de bir yandan işi yapmak <laughs> gayet zor oluyor arkadaşlar. Kameraman da olmadığı için tek elle. Şimdi çeliği kesmeye çalışıyorum bu şekilde. Evet, ilk kökümüz hazır. Altında biraz da çimi var. Bu güzel bir şey. Bu ikinci çeliğimiz, ikinci kökümüz oldu. Ve bu da üçüncü kökümüz. Toplamda 3 tane çelik elde etmiş olduk. Evet, saksımız burada hazır. Saksının içinde 3 tane oyuk açacağım çeliklerimizi yerleştirmek için. Bu demir çubuk yardımıyla. Yerlerimiz hazır. Şimdi çeliklerimizi özenli bir şekilde toprağa yerleştiriyoruz. Biraz zor olacak tek elle ama bakalım becerebilecek miyim? Üçüncü ve son çeliği yerleştiriyorum. Bu biraz zor olacak çünkü kökü tam düz değil, biraz eğri olduğu için tek elde gerçekten <laughs> biraz zor olacak. Ben şimdi hallediyorum onu. Tek elle çalışmak hakikaten çok zor. Yerleştirmeye çalışıyorum ama olacak gibi değil. Ben videoyu kapatıp bunu halledeyim.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var diye boşuna söylememiş atalarımız. Tek elde hakikaten hiçbir şey olmuyor. İki elle birlikte güzelce yerleştirdim çeliklerimizi üç kök halinde. Toprağı biraz bastırdım. Şimdi altına biraz daha toprak ilave ediyorum. Bastırdığımız için toprak biraz aşağıya kaydı. Kökleri de iyice doldurmak için bu toprağı da ekliyorum küreğimle. Toprak ekleme işlemi tamam. Hafifçe sallıyorum toprak iyice oturması için. Evet, gayet güzel oldu çiçeğimiz. Az sonra can suyunu da vereceğim. Daha sonra da köklenmesi için bekliyor olacağız. Çeliklerimizi saksımıza güzelce yerleştirdik. Toprağımıza ekleme yaptık. Bundan sonra bol güneş alan bir yerde bakımına devam edeceğiz ve keyifle güzel çiçekler vermesini bekleyeceğiz. Bu da geçen yıl yine çelikten ürettiğim başka bir sardunya arkadaşlar. Yine komşumdan almıştım ufak bir dal şeklinde. Geçenlerde bunun yaprak budamasını yaptım. Yeni yeni yaprakları çıkıyor. Bütün kış boyunca çiçeklerini gördüm. Ve yeni bir tomurcuğu daha var şurada görüyorsunuz. Bu da pembe renkli, gayet hoş bir rengi var. Sardunyaların yaprakları kokar sadece arkadaşlar. Çiçekleri kokmaz. Dokunduğunuz zaman nefis bir koku yayar etrafa. Bu paylaşımın da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.